Hera, evlilik ve doğum tanrıçası. Hera'nın hikayesi. Yunan mitolojisinin güçlü ve kıskanç tanrıçası. Hera, Yunan mitolojisinde büyük bir öneme sahip olan, genellikle kraliyet, evlilik ve doğum tanrıçası olarak bilinir. O, Titan Kronos ve Rhea'nın kızıdır ve Zeus'un kardeşidir. Hera, tanrıların en güçlülerinden biridir ve Olimpos Dağı'ndaki egemenliğini Zeus'un eşi olarak pekiştirmiştir. Evlilikten sorumlu tanrıça olarak tanrılar arasındaki en güçlü ve en etkili figürlerden biriydi. Ancak onun hayatı yalnızca mutluluk ve başarı ile değil, aynı zamanda acı, kıskanmak ve intikam duygusuyla da şekillenmiştir. Hera ilk başta evlenmeye pek hevesli değildi. Zeus'un ona aşık olması Hera'yı bir süre için tereddüt ettirmişti. Ancak Hera sonunda Zeus ile evlendiğinde tanrısal bir güce sahip oldu. Bu evlilik her ne kadar kudretli bir birliktelik olsa da Hera'nın hayatında pek çok dramayı da beraberinde getirdi. Hera'nın evliliği aynı zamanda çok sayıda ihaneti ve kıskançlığı da içeriyordu. Zeus her zaman sadık bir eş olmamıştı. Birçok kez başka kadınlarla ilişkiye girmiş ve bu da Hera'nın büyük öfkesine yol açmıştır. Hera sık sık Zeus'un sadakatsizliklerinden dolayı acı çekti. Ancak her zaman güçlü durmaya devam etti ve kendi intikamını almak için çeşitli yollar aradı. Zeus'un sadakatsizliklerine karşı kıskançlık ve intikam. Zeus'un sayısız aşk macerası, Hera'nın en güçlü özelliklerinden biri olan kıskançlıkla birleşti. Hera, kocasının ihaneti karşısında öfkesini tanrılara ve ölümlülere yöneltmişti. Bu kıskançlık hikayeleri Yunan mitolojisinin en ilgi çekici ve karmaşık öykülerini oluşturdu. Hera'nın en ünlü ve acımasız intikamlarından biri, Herakles'in doğumunu engellemeye çalıştığı hikayede görülebilir. Zeus'un Alkmene adında bir ölümlü kadına aşık olması Hera'yı derinden sarsmıştı. Bu ilişkiden doğacak çocuk Hera'nın gözünde bir hakaret olarak kabul ediliyordu. Zeus'un Alkmene'ye olan aşkı yüzünden Hera, Herakles'i doğmadan önce büyük bir öfkeyle onu lanetledi. Herakles'i doğumundan itibaren hayatı boyunca sürekli olarak zorluklarla karşı karşıya bırakmaya başladı.
Bir başka örnek, Io adında bir genç kadına duyduğu öfkeyle ilgilidir. Zeus, Io'yu Hera'dan gizli bir şekilde sevmişti. Bu durumu öğrenen Hera, Io'yu korkunç bir şekilde cezalandırdı ve ona bir inek formu verdi. Bu şekil değişikliği Io'nun hayatını mahvetti. Hera, Io'yu sürekli olarak kovalar ve peşinden bir sinek gönderir. Bu sinek onu rahatsız etmeye devam eder. Hera aynı zamanda Leto adındaki bir kadına da büyük bir kin beslerdi. Zeus, Leto ile ilişkiye girmiş ve onun çocuklarını doğurmasına izin vermişti. Hera, Leto'yu başka yerlerde doğum yapmaya zorladı ve Leto'nun doğumu boyunca ona büyük zorluklar çıkardı. Bu hikayede Hera'nın ne kadar güçlü bir kıskançlık ve öfke duygusuna sahip olduğunu görebilirsiniz. Hera'nın doğum ve evlilikle ilgili gücü. Hera sadece kıskançlıkla değil, aynı zamanda evlilik, doğum ve aile ile de derinden ilişkilidir. Evliliğin ve aileyi korumanın koruyucu tanrıçası olarak Hera, tüm evliliklerin başarıya ulaşmasını ve düzenli olmasını isterdi. Fakat Zeus'un sadakatsizliği ona sık sık derin bir hüzün ve öfke getirirdi. Kendi evliliği Hera için hem bir güç kaynağı hem de sürekli bir mücadeledir. Hera'nın evlilikle ilgili mücadeleleri sadece Zeus ile de sınırlı değildi. Aynı zamanda başkalarına da yardım ederdi. Hera, evliliklerin kutsallığına inandığı için çiftlerin birbirine sadık kalmaları ve birbirlerine saygı göstermeleri gerektiğini savunurdu. Yunan mitolojisinde Hera'nın sevgi ve sadakati ödüllendiren bir karakter olarak da görülmesi ilginçtir. Hera'nın kısmi intikamı. Phaeton'un ölümü. Bir diğer ilginç hikaye, Phaeton adında bir gencin Tanrı Apollo'nun oğlu olmasına rağmen annesi Simene'nin ölümünden sonra yola çıkarak kendi hayatını tehlikeye atmasıdır. Ancak bu hikayede Hera da yer alır. Phaeton'un babasının güneş arabasını kullanmaya kalkışması sonucu ölümüne tanıklık ederiz. Hera'nın burada amacı Phaeton'un hikayesine tanıklık olmuştur. Ama herhangi bir rolü olmasa da hikayenin içine dahil edilmesi çok önemli bir noktadır. Hera'nın gücü ve egemenliği. Hera yalnızca duygusal ve kıskançlık dolu bir tanrıça değil, aynı zamanda bir güç kaynağıdır. Kendisinin bir evlilik tanrıçası olarak konumu, onu insanların sosyal yapısındaki en güçlü figürlerden biri yaptı. Güler yüzlü ancak içten içe kin dolu olan Hera, efsaneler boyunca birçok tanrı ve insanı hem cezalandırdı hem de ödüllendirdi. Özellikle çocuk doğurma tanrıçası olarak Hera, doğumun tüm süreçlerini yönetti.
Ancak birçok mitolojik öyküde kocasının sadakatsizliğiyle baş etme biçimi onu oldukça acımasız bir tanrıça haline getirmiştir. Hera, Yunan mitolojisinin karmaşık ve çok katmanlı figürlerinden biridir. Bir yandan evlilik ve aileyi koruyarak güvenlik ve düzen arayışı içindeyken, diğer yandan Zeus'un sadakatsizlikleri ve ihanetleri karşısında öfkeyle tepki vererek intikam peşine düşmüştür. Hera'nın hikayesi, Yunan mitolojisinin çok yönlü doğasını ve tanrıların insanlara benzer duygulara sahip olduklarını gösteren bir örnek oluşturur. Bu karmaşık karakter, güçlü olduğu kadar zayıf, adaletli olduğu kadar acımasızdır. Hera'nın mitolojik kişiliği, sadakat ve güvenin kutsallığına duyduğu inancı ve bir eşin karşılaştığı zorluklarla başa çıkma biçimini yansıtır. Ve belki de Hera, Yunan mitolojisinin en insani tanrıçalarından biridir.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve diğer mitoloji meraklılarıyla paylaşmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.